Yani bizim gelmemiz ne kadar gerekliydi Servet, hiç anlamıyorum.
Saçma saçma konuşma be. Anca beraber kanca beraber. O benim kardeşim, arkadaşım.
Kardeşimmiş, kardeşliğin yüzünden başımıza gelmeyen kalmadı zaten.
Fatma saçmalama. Hadi yürü, zaten geç kaldık.
Geç kaldınız ya, hadi oğlum. Neredesiniz?
Çok güzel olmuşsun kız Fatma.
Sana ne be gerizekalı.
Hadi abi, hadi abi. Hadi abi.
Abi biraz abartılı olmamış mı ya?
Vişne hoşafı.
Necmi nerede kaldı Allah'ını seversen.
Çiçeği anca buldum ya.
Çiçek?
Ha çiçek.
O ne lan?
Çiçek.
Allah cezanı versin. Ağaç lan o.
Oğlum çiçekçide bir karı vardı. Karıyı salamuraya yatırmışlar, haberi yok. Hadi yürü yürü.
Bas abi.
Hadi devam et. Devam et.
Helal helal oğlum. <laughs> Heyecanlandı tabii çocuk. <laughs> Neyse. Gençler konuşmuşlar, anlaşmışlar.
Hüseyin abi, taşak mı geçiyorsun ya? Kız konuşamıyor zaten.
<laughs> Ee, gençler bir şekilde anlaşmışlar. Zaten anlaşmak için konuşmaya da gerek yok. Değil mi Cemile Hanım, siz de bilirsiniz. Gözler kalbin aynasıdır. Yalan nedir bilmez onlar.
Yalanlarını sikeyim Hüseyin abi.
Ee, çok haklısınız Hüseyin Bey. Biz de beyim rahmetli olduktan sonra kızımla geçinip gidiyoruz. Ya para da pul da gözümüz yok. Benim tek istediğim kızımın mutluluğu.
Tabii canım, acele işe şeytan karışır zaten.
Hüseyin abi, muhabbet sıktı seni galiba biraz. Ya iki dakikada bir kendini bozuyorsun. Çıkalım bir hava alalım istiyorsan. Gökhan, sen konuşsana abi ya. Ya bu Hüseyin abiye ne oluyor oğlum?
İki saattir karıyı yazıyor. Kafası bulanık. Su akar yolunu bulur. Küçük tencere çabuk kaynar. Yavru kuşun ağzı küçüktür.
Minareden at beni, in aşağı tut beni. Kafayı yediniz hepiniz amına koyayım. <clears throat> Cemile Hanım teyzeciğim. Şimdi bu Hikmet on numara çocuktur. Tamam mı? Ciğerini bilirim. Kumarı yok, alkolü yok. Yani eline kız eli değmemiştir. Büyük ihtimalle de Mihriban kızımızın eli Hikmet'in eline değen ilk kız elidir yani. O yüzden bu Hikmet on numara beş yıldız yirmi dört ayar altın bir çocuk. Öyle bir model yani. Yürü Hüseyin abi.
Ee, yani Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle biz de kızımız Hikmet'i, oğlumuz Mihriban'a istiyoruz.
Ne oldu, yanlış bir şey mi söyledim? Niye hepiniz birden bana bakıyorsunuz oğlum? Niye sürekli benim üstüme oyun oynuyorsunuz lan?
Ay yeter, bana darallar geldi. Tut şunu Servet.
Fatma, aa.
Teyze, veriyor musun, vermiyor musun?
Ben mi?
Çüş deve, seni ne yapalım teyzeciğim? Kızını diyorum, veriyor musun?
E, bir sorayım, kızıma sorayım.
Oldu, bir de onu bekleyecektik. Ben hallederim. Kızım sen bu adamı istiyor musun?
Fatma.
He? Tamam, güzel. Sordun annene. Hadi. O zaten he diyor. Sen de baktın, çok sevdin. Gitti mi istiyorsun? He de bakayım. He mi? Ha? Ah, gülüyor, gülüyor. Maşallah oldu bu iş. Hikmet oldu. Hadi kalk ananın elini öp. Sen de şuradaki amcanın elini öp.
Hay yaşa be.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım düğünümüz var. Servet kalk.
Çok sağ ol, sağ ol.
Düğünümüz var. Aa bir müzik söyleyin şöyle.
Hadi. Aferin kızım.
Hadi
Aferin hadi.
Allah razı olsun, sağ ol.
bakalım. Oh, oh, hadi canım. Oh, tararam, tararam, tararam.
Anneciğim, yardıma ihtiyacınız var mı?
Yok evladım, ben hallediyorum. Ee, Hikmet, e, senden bir şey rica edeceğim evladım.
Kolay gelsin. Buyurun. Estağfurullah.
Mihriban benim tek evladım. Canım, ciğerim. Çocukken bir kaza geçirdi. Konuşma yeteneğini kaybetti. Biz kıt kanaat geçinen bir aileyiz. Ameliyat ettiremedik. Bu içimde hep ukde kaldı. Ölmeden önce kızımın bana bir kere daha anne dediğini duymak istiyorum. İmkanın olursa Mihriban'ı ameliyat ettirebilir misin?
Ne demek anneciğim? Bu bir rica değil, benim için emirdir. Mihriban'la tanıştığım ilk günden beri ben de nikah masasında bana evet dediği günü hayal ediyorum. Ne yapıp edip o ameliyatı yaptıracağım. Hiç merak etmeyin.
Allah'ım yarabbim.
İçiniz rahat olsun efendim. Bugün en mutlu günümüz. Hadi toplayın kendinizi.
Sağ ol. Al evladım, sen şunu götür.
Yardım edeyim.
Beni eller gibi görme, sen benimsin, ben senin.
Arkadaşlar dün söyleyecektim ama bir türlü dilim varmadı.
Ne oldu lan?
Size bir iyi bir de kötü haberim var. Mihriban, eğer ameliyat olursa konuşabilecekmiş.
Hı. Vay be kardeşim işte bak habere bak be, helal olsun be. Hadi beyler buyurun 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 buyurun. E oğlum ne güzel olsun işte ameliyat, açılsın sesi.
Olsun olsun da bu ameliyat yetmiş bin liraya patlıyor.
Ne?
yetmiş bin.
yetmiş bin lira mı? Vay be. Caner, biz bir yetmişlik söylemiştik ya. İptal getirmeyin. Çok pahalı açıyorlar burada ya. Vallahi masraf olmasın şimdi.
Sigorta karşılıyor mu acaba?
Sigorta kapsamıyormuş abi.
Ha. Ya tamam mı oğlum? Tribe girme hemen ya. Buluruz bir şeyler be. Ha? Tanıdık doktor falan bir şey olur yani.
Fukaralığın gözü kör olsun abiciğim ya. Ben nikah masasında karımın bana evet dediğini duyamayacak mıyım? Bu mu yani?
Hayda. Doğru be oğlum ya.
Ya Hikmet, şimdi kendimizi satsak o kadar etmeyiz biz yani. Yalan beyler, biz nereden bulacağız o kadar parayı ya? Yani.
Stuttgart.
Efendim abi?
Stuttgart. Dayı oğlu aradı beni. Almanya'dan.
Hüseyin abi. Yemin ediyorum bu rakı bardağını ya. Yeter artık ya. Ne Stuttgart'mış arkadaş?
Otur abi tamam arkadaşlar, tamam, yok, yok bir şey. Dön önüne kardeşim dön.
Ayıp ediyorsun ama Gökhan ya.
Niye bira bardağı mı istiyorsun?
Ne var? Ne yapın demeyeyim. Ben size gelişmelerden haber veriyorum. Benim söylediğim bir şey yok ki yani.
Neymiş abi o?
Yani bunlar şey yapmışlar, böyle bir tezgah kurmuşlar. Mahalle ligi yapıyorlarmış. Böyle her katılan takım para veriyormuş. Takımlar çoğaldıkça para büyüyormuş tabii. Şampiyon olan takıma da büyük parayı vereceğiz deyince sazanlar da atlıyorlarmış. Yani sistem öyle bir durmuş ya. Ben ne dedim, ben bir şey demedim ki.
Arkadaşlar süper fikir yapalım.
Ya beyler, yine mi dalga dümen ya? Hani temiz toplum temiz gelecekti. Ya çakallık yapa yapa düştüğümüz duruma bak ya.
Tamam tamam, sakin ol abicim, terapiyi hatırla ya. İyilik yap, iyilik bul. Çakallık yapacağız ama iyilik için. Çakallıktan sayılır mı?
Yani muhakkak.
Mütemadiyen.
Nispeten.
Stuttgart.
Bu sefer kesin soktum ya. Ne Stuttgart'mış arkadaş sen de Hüseyin abi.
Tamam abi.
Başlara akıl veri ve gari, gari de gari gari. Şimdi eller havada, oylar yandı tavada. Yok eksilmek cakada, cek caklı vaatlere tok karnımız gari, gari de gari gari.
Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari.
İsim?
Reel Bağcılar.
Reel Bağcılar. Semt?
Bayrampaşa.
Bayrampaşa. Boşnak mısın?
Soydun mu aşkım?
Oo.
Kaleci.
Recep abi hoş geldin.
Ne yapıyorsunuz lan? Borcunu ödemek için çalışacağına oturmuşsun ipin götüne trompet çalıyorsun lan. Benden habersiz turnuva mı düzenliyorsunuz? He?
Estağfurullah abi, nasıl senden?
Benim paramı getireceksin ulan. Zırtapoz.
Zırtapozmuş. Gel, var burada zırtapoz. Aha bak. Ha zırtapoz. Gel. Zırtapoz var burada. Gel, gel, gel. Gel zırtapoz var burada.
Servet aşkım, Sakin ol, sakin ol aşkım.
Burada zırtapoz var.
Gel, hops. Kır topla. Tamam. Yavru sivit. Gelin arabasında buyurun, eyvallah. Hadi. Hayda. Zagor abicim. Abicim saygılar. Nasıl gidiyor? Ha? Eyvallah abi. Tabii aynı mahallenin çocuğuyuz. Beraber büyüdük yani. Turnuva mı? Ne turnuvası abi? Oğlum madem başınız sıkışık, Metin kardeşiniz bunu neden sonradan öğreniyor? Ha? Beni lan beni. Şerefsiz Metin'i. Niye aramıyorsunuz oğlum?
Şerefsizsin Metin. Ondan olmasın canım kardeşim.
O günler çok geride kaldı Hacı Hikmet. Tuhafiye dükkanı açtım oğlum.
Aa.
Tabii. İptiğimi iğnemi satıyorum. Tertemiz paramı kazanıyorum. Svetlana, sıkıntı var mı kızım?
Bana telefon numarası soruyor. Bedava istiyor bu.
Aa nasıl yalan? Ben onun için mi dedim?
Aa hallere bak. Onun için demiş. Uzatma lan. Uç lan iki yüzü. Ondan sonra kaybol. Kredi kartı nakit.
Kredi kartı.
Üç taksit yapıyoruz kardeşim.
Altı taksit olmaz mı?
Oldu, oldu tabii. Beş dakikada fuhuşunu yap, altı ay sonra öde, oldu mu? Nasıl? Karavanı ayarlıyoruz. Taksit yapıyoruz ama yine yaralamıyoruz. Olmuyor böyle. Esnafa birazcık saygı. Şimdi bunları boş ver. Ameliyat meselesi ne olacak? Para falan bulabildiniz mi?
Ya yarısını bulduk. Ama bizim bu turnuvayı kesin olarak şampiyon olarak kapatmamız lazım. Büyük ödülü alamazsak çok büyük sıkıntı olur. Çok büyük sıkıntı.
Sponsor bulalım oğlum.
Sponsor.
Sponsor bulalım.
Ben adama yirmi dört saat veririm. İstediklerim de olmazsa keserim.
Baylar bayanlar, kayacak merdiven bulamayanlar, sizlere bir manimiz var, dinleyiverin gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari. Kıl olmadan dinleyiverin gari. Gari de gari, hayret bir şey oluvermeyin gari. Gari de gari, zilleri takıverip oynayıverin gari. Gari de gari, şıkıdım da mıkıdım, şıkıdım mıkıdım gari. Gari de gari.
Bravo beyler, bravo. Öyle koyulur adama. Bir şey söyleyeyim mi? Bu doping moping fena dalgaymış ha. Ben var ya bir maç daha çıkarırım.
Ya yalnız benim de kalbim çok fena atıyor ya. Böyle hızlı hızlı böyle bir çarpıntı. Dopingten mi lan?
Bende de acayip ter yaptı abicim.
Bende bir şey yok. Sizinki tamamen psikolojik. Sen bir maçı da bok çıkartırsın. Senin de kalbin atıyor zaten. Atmasa ölürsün amına koyayım.
Hadi lan.
Dert etmeyin, geçer.
Lan! Metin! Parayı buldum mu lan yoksa?
Yok bulmadım aga. Onda iki kilo Yozgat turşusu var. Tamam mı? Yerik içimiz yanar böyle. Oğlum sen geri zekalı mısın lan? Al götür yengenin dilini açtır işte.
Kardeşim benim ya. Senin taşaklarını yerim lan ben.
Oy.
Ya Hikmet aşırı reaksiyon gösteriyorsun. O ne lan?
Arkadaş çevrem çok bozuk ya.
Lan çok heyecanlandım o yüzden ya.
Acılar ben kaçar tamam mı? Hadi bakalım. Arayın ya aramayın. Fark etmez. Hadi bakalım.
Sağ ol kardeşim, kendine iyi bak.
Şerefsiz.
Eyvallah. Ay be.
Yalnız beyler bu iş çok kolay oldu. Bunda var, uyandırayım.
Yok be oğlum. Para işte. Çil çil para.
Psikolojik.
Anne, Mihriban nerede?
İçeride yavrum. E, parayı yatırınca onu ameliyata hazırlayacaklar. Bekliyoruz burada.
Hazırlıklar başlasın o zaman anacığım. Parayı tamamladım. Siz bunu alın, ben Mihriban'ı beklerim.
Sağ ol yavrum, sağ ol, sağ ol. İnsanın evladı olması için kan bağına gerek yok. Allah senin gibi bir insanı karşıma çıkardı ya. Dünyanın en mutlu insanı benim. Allah senden razı olsun evladım.
Allah sizden de razı olsun efendim. Artık siz de benim bir annemsiniz.
Gel yavrum.
Tamam, hadi anne. Git hallet işleri gel. Ben Mihriban'ı bekliyorum. Ey güzel Allah'ım ya. Ana kalbi işte. Topla tüfekle yıkılır mı? Çok şükür Allah'ım. Çok şükür. Hadi hayırlısı. Kolay gelsin. Bir hastayla ilgili bilgi alacaktım. Sağ olun, çok yardımcı oldunuz. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Bir hastayla ilgili bilgi alacaktım. Kendisinin adı Mihriban Dürüst. E, ses telleri ameliyatı olacaktı da. Bir bakar mısınız ne zaman çıkıyor ameliyattan? Epeydir bekliyorum da.
Hemen bir kontrol edelim.
Allah'ım inşallah başına bir şey gelmemiştir.
Yalnız böyle bir kaydımız yok. Böyle bir ameliyatta olmamış.
Emin misiniz hanımefendi?
Evet.
Bir daha kontrol edin lütfen. Mihriban Dürüst.
Yok, yok beyefendi.
Nasıl olur ya? Ben saatlerdir bekliyorum kendisini. Yukarıda annesiyle biz karşılaştık. Yok mu gerçekten?
Yok beyefendi, böyle bir kaydımız yok.
Ben kimden bilgi alabilirim peki bununla ilgili?
Güvenliğe gidin.
Nerede?
İleride.
Te- te- teşekkürler, sağ olun. Güvenlik. Güvenlik. Nereye gidiyor lan bunlar?
Abi geçmiş olsun. Dolandırılmışsın.
Dolandık. Ne diyorsun lan sen? Sevdiğim kadın oğlum benim o. Evlenecektik oğlum biz. Bu görüntüler yalan değil mi lan? Montaj değil mi bunlar? Montaj değil mi lan bu? Yalan söylüyorsun değil mi lan bana? Montaj değil mi lan bunlar? Montaj değil mi lan?
Manyak mısın lan sen?
Kes lan! Allah'ım sen aklıma mukayyet ol ya Rabbi. Hikmet sakin ol. Sakin ol. Ne bakıyorsunuz lan? Yürü gidin lan! Montaj bu! Montaj! Montaj lan bu! Mihriban! Bu bana yapılır mı lan?
Mihriban!
Ne yapıyorsun be manyak?
Hızlı! Hızlı! Mihriban! Bu ne lan? Bu ne lan? Kiralık ne lan? Kiralık ne?
Ne yapıyorsun kardeşim?
Lan burada oturanlar nerede?
Ne yapıyorsun?
Nerede lan burada oturanlar?
Kim nerede ya?
Neredeler lan? Taş yok mu lan? Taş yok mu lan? Taş! Lan! Lan! Neredeler lan bunlar?
Manyak mıdır nedir ya?
Mihriban!
Aa, sen nereden çıktın be?
Sen Mihriban değilsin.
Ne Mihriban'ı kardeşim, ben Hülya'yım.
Getir lan sen! Kardeşim sen ne kadar tanıyorsun bunu ha? Konuştunuz mu, anlaştınız mı? Ne kadar tanıyorsun? Bir dolaba bindirmesin seni.
Recep! Recep yakala şunu, tut!
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Yakala!
Ne oluyor?
Yakala! Allah kahretsin seni be! Allah kahretsin!
Memur! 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 Alın beni içeri abicim, alın beni içeri. Al beni, al beni, al beni.
Yürü git kardeşim, manyak mısın nesin Allah Allah.
Alın beni içeri. Ya kendime zarar vereceğim ya başkasına. Ne olur Allah'ınızı seversiniz.
Tut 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 hop, ne yapıyorsun kardeşim?
Alın beni içeri.
Çık kardeşim, çık.
Bak yemin ederim ben vukuatlıyım ben yani.
Çık. Ya çık dışarı, Allah Allah.
T C kimliğimi vereyim bakın ya kerveteme.
Bir sürü işimiz var, bir de seninle mi uğraşacağız? Defol git be. Yürü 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 haydi.
Allah'ınızı severseniz içeri alın ne olur ya. Allah'ım aklıma mukayyet ol ya Rabbim. La memur! La memur! Gel bakalım, gel bakalım. Sıkıyorsa gel.
Abi adam kafayı yemiş ya.
Memlekette herkes kafayı yedi kardeşim.
Aynen. Lan!
Al, al beni içeri al. Bu da mı offside lan? Al, al, al.
Problemli misin kardeşim sen?
Hayır, yani evet dedemiyorum ben. Şu anda çok duygusal bir kaosun içindeyim. Sorularınıza net bir cevap.
Ya e, komiserim affedersiniz bir travma geçiriyor ya şu an. Çok üstelemesek olmaz mı?
Olur. Şimdi çocuklar, bu iki karı tam bir şebeke. Analı kızlı çalışıyorlar. Dolandırmadıkları adam kalmadı yani anlayacağınız. Ulan bir de dilsiz numarası yapıyor ki namussuz. Herkesi inandırmış. Nerede geri zekalı var? Önce kendine aşık ediyor. Sonra ameliyat parası falan filan derken anladın mı? Pır uçup gidiyorlar. Ha hatta bakın durun diğer kamilleri çağırayım da görün birbirinizi tanıyın yani. <laughs> Gelsinler.
Bak, <laughs> bu Kamil sevgilisi elli bin lirasını çarpmış. Bu Kamil sözlüsü elli beş bin lirasını çarpmış. <laughs> Bu nasıl bir Kamilse yeni tanışmışlar ama otuz bin lirasını çarpmış. <laughs> Sen nesiydin Hikmet?
Biz öyle aile arasında naçizane ben nişanlısı.
Ee, tabii. Kıdeme göre en fazla sana çakmış. yetmiş bin. Hars. İfadelerinizi alsınlar gidebilirsiniz.
Sağ olun komiserim, kolay gelsin. Yürü.
Tanıştığımıza sevindim. Büyük geçmiş olsun kardeşim.
Yürü, zırlama, rezil ettin bizi.
Kamil bunlar ya.
Hikmet, Hikmet kahretme kendini, üzme kendini ya. Ya boş ver be. Üf, paranın ne önemi var? Mühim olan insanlık.
Abi tabii. Mühim olan insanlık. Ben zaten Bebek'te doğmuşum abi. Yalı dairesinde. yetmiş bin lira benim aylık tuvalet masrafım. Ne bileyim ben bir ay götümü silmem olur biter yani. Mühim olan insanlık.
Ya abicim neyin muhasebesini yapıyorsunuz Allah aşkına? Neticede olay bize girdi mi? Girdi. Bitti buraya kadar. Bir dakika. Her zamanki gibi saf ve kandırılan taraf yine biz olduk.
Ulan bir kulağımızın arkası kaldı ya. Memlekete bak lan, çivisi çıkmış ya.
Hadi bu Hikmet saf. Biz nasıl inandık bu karılara? Beraber göbek bile attık be.
Sus sus.
Abi çok feci taklaya gel.
Ulan benim de adım Hikmetse şu koca İstanbul'u hallaç pamuğu gibi atıp o mihribanla anasını bulmazsam adam değilim lan.